Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir tane daha video çekeceğiz. Sizi çok seviyorum. Şimdi arkadaşlar tam detaylı anlatacağım. Videoya. Bakın ben bu kız oyuna girince ismi eski ismi Hira'dı. Artık Heloş oldu. Ve e, oyuna girince ben e, yazıyı görünce panikle oyundan çıkıyorum. Çıktığında da ben giriyorum. Bir de Leyla var. Bir gün önceden yemek mi ekmek mi güncelleme diye bir şey varmış. Ya o zaman ben on dördüncü seviyedim. Ve e, ismim hala böyleydi ama ismim mavi değildi. O beni evine çağırdı. Ondan sonra bir bir yere güzel güzel oyun gibi olsun diye bir yere, bir yere sıkışıp ağlamak taklidi yapmıştım. Ama ondan sonra bana kızı evden kovdu. Ben ağacın arkasında ağladım ya. Üf. Aslında birisi de bir kız da geldi bana yardım etti ama yani bu gerçek, bu oyunda gerçek değil ama oyunda onları yaşadım yani eskiden. Bir de bir de bana yardım eden kızla arkadaş olduk güzelce. Ve Leyla'nın evine geldik aniden. Sonra kızdılar ya bana tekrar. Bu kız. Yani şu anda eh, nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum. Yani şu anda böyle bir şekilde bana artık, beni artık sevmiyor. Cadılar Bayramı güncellemesinde ben oyuna girdiğimde bana bana ışınlanmıştı ya. Ben korkmuştum, kaçmıştım, oyundan çıkmıştım, tekrar girmiştim. Yine ışınlanmıştı, yine çıkmıştım. Bir davetiye vardı, kabul etmedim, sonra kurtulabildim. Kurtulabilemedim ya, yanlış söyledim. O, ondan sonra o bana ışınlandı. Yine oyundan çıktım, tekrar girdim. Sonra da kurtuldum.
Bir de şu Hira'la yaşadığımız olayı söyleyeyim size. Bu yeni. İsmi Hira'yken ben oyuna girdiğimde dünyada gözüküyordu. Çok çok işim olduğu için oyundan çıkıp tekrar girdim. Yine dünyada gösteriyordu. Delirecektim, evime girdim onu birazcık e, eğlendireyim diye. Uyuyormuş gibi yaptım. Şekerler yiyormuş gibi yaptım. Ondan sonra beni kucağına alıp da e, yeti yeti dedi, bende yok deyince kızmaya başladı. Ondan sonra ben oyundan çıktım. Bir de Leyla'la yaşadığımız olayda da ben gerçekte de ağlıyor gibi oldum. <laughs> Ama bakın şimdi oyundan çıkacağım, nasıl da girecekler. Ya da çıkmayayım. Bu hayvanları toplayalım. Şöyle. Şöyle güzelce. Bu, ay unuttum nasıl toplanacağını. Ay buraya kaçma kaçma. Gel gel. Ha tamam. Şu sürpriz kutuyu da alalım. Bu gergedan mı ne? Bir de alalım. Ay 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 kaçma. Anam anam. Ay. Ha tamam. Ve arkadaşlar bir de size güzel fotoğraf çekme yöntemlerini göstereceğim.
Bakayım. Arkadaşlar. Durun. Hı, tamam. Şimdi konumuza devam edelim. Şimdi arkadaşlar ben burayı tercih ediyorum. İlk önce buraya... Lan. Püf. Ay, yanlış dedim. Ağzımdan kaçtı. Gitsene ya. Dans ediyor bir de utanmadan. Çık çık. Ay çıkmıyor sandım, ödüm patladı. Arkadaşlar ilk önce buraya tıklıyoruz. Sonra bu bunu koyuyoruz. Girersen gir, bana ne. Ve buraya tıklıyoruz. Gir gir. Aa. Ve bunu böyle böyle yapıyoruz. İptal. Ya fotoğrafı mahvediyor. Gitsene. Git ya. Video, videoyu bozuyor ya. Üzü ya. Öf. Videoyu video çekiyorum ben. Ben iyi, iyi bir kızım aslında. Aa, arkadaşlar ne yaptı elini öyle? Gördünüz mü? Ne oluyor ya? Hep böyle güzelce burası fotoğrafımı mahvedemeyeceksin. Mahvediyor. Ay! Başka ev çıkaracağım. Git. Mahvetti videoyu, gördünüz mü? Böyle de yapabilirsiniz. Böyle ve böyle yapabilirsiniz. Ve sırada böyle bir süslemeler ve o pırıltıyı nasıl yapıyoruz? Yapıyoruz. Yapıyoruz. Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar durun. Biraz zor olacak. İlk önce çerçeveyi yapacağız.
Ya arkadaşlar, ha, tamam. Ve şimdi rengini böyle istiyorum. Çok güzel oluyor. Siz de siz de ay tek ekleyeceğim, çok zor oluyor. Böyle daha güzel oluyor arkadaşlar. Burası gözükebilir. Şöyle bir şey ekleyelim. Ne eklesek? Yap. Üf. Tamam. Böyle tamam.